Ritüel, bi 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 ritüel.
Bu bi ritüel, bi ritüel, bu bi ritüel, bi ritüel. Kanımızla duş alıyorlar,
Ya ya ya.
Yıkanıyorlar göz yaşlarımızda. Bu bi ritüel, bi ritüel, bu bi ritüel, bi ritüel. Kanımızla duş alıyorlar,
Ya ya.
Yıkanıyorlar göz yaşlarımızda.
Aynen.
Yedi tepe gece gündüz kovala dur, Maltepe bağlar başı sabah akşam tur. Sokaklar aldı isimlerini romanlardan. Hürriyet sadece sokak ismi, aşksa peri masalı. Teyip çalar yürek yanar, neşet baba manitalar hepsi yalan olan. Kaşı keman kodumun yılan, kanma dedi bana aynadaki yansıma. Sokağın başında beni ayakta ölü buldular. Anılar azkaban ben sana tutsak, kutsalı bilmeyenle olmaz kumar.
Olmaz olmaz.
Kazan kazan derin düşün kaçış yok telef olur gelmez iki yakan bir araya kadına. Takık şakaklarımdan akar kan yavaş yavaş acım bana yeter sana neden keyif verir yenilgiler?
Ritüel, ritüel.
Bu bi ritüel, bi ritüel, bu bi ritüel, bi ritüel. Kanımızla duş alıyorlar,
Ya ya ya.
Yıkanıyorlar göz yaşlarımızda. Bu bi ritüel, bi ritüel, bu bi ritüel, bi ritüel. Kanımızla duş alıyorlar,
Ya ya.
Yıkanıyorlar göz yaşlarımızda. Yaş on sekiz hızlı fikirlerim, çabalar yetersiz.
Yetmez yetmez.
yirmi beşte bir kadına kanıpta yalanlarına gözü kapalı koca koca adımlar. Akşamına tomadan su, polisten dayak, plastik mermiler. Ekmeğimde bile biberin gazı, iki gülüp sekiz bedel ödemek.
Susma.
Bir slogan, bir şehir, paket. Ülkemin içi koca bir ritüel. üç yüz kişinin morardı altı gözü.
Silivri.
Gözaltının önemi yok ama şarkı bitmedi bitmez bak. Hala çalar teyip ama susmak yok. Sana haykıranı mecbursun dinle.